Kuzey Irak Bölgesel Yönetimi Oluşumlardan sorumlu Bölge Bakanı Irak Türkmen Cephesi Siyasi Büro Üyesi Aydın Maruf, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Büyük Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının 87. yılı dolayısıyla Erbil'de anma programı düzenledi. Irak Türkmen Cephesi Siyasi Büro Ofisi'nde düzenlenen programa Türkiye'nin Erbil Başkonsolosu Erman Topçu da katıldı. Programda tarihine ışık tutan Gazi Mustafa Kemal saygıyla anıldı.
Atatürk Türk dünyasının atasıdır. Türk dünyasının büyük bir lideridir. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusudur. İlk Cumhurbaşkanıdır Türkiye'de. Türk dünyasının sembolüdür. Manevi lideridir. Biz de Iraklı Türkmenler olarak da Türk dünyasının parçasıyız. Bugün de Kerkük başta olmak üzere bütün Türkmeneli bölgesinde bu anma merasimi, bu anma töreni Gazi Mustafa Kemal Atatürk yapılır. Bu da o delaleti Irak Türkmenleri her zaman Türk dünyasının bağlı olduğunu göstermektedir.
Aydın Maruf, Türkmen toplumu için önemli mesajlar verdi. Maruf, Türkmen vatandaşları sandık başına gitmeye davet etti.
Tabii bu 11 Kasım'da, yarın 11 Kasım'da Irak'ta önemli bir parlamento seçimi var. Bu hem Irak için önemlidir, ayrıca Türkmenler için de daha fazla önem taşır. O yüzden biz buradan Iraklı Türkmenlere seslendik. Özellikle Kerkük'te olan kardeşlerimize, soydaşlarımıza, Türkmeneli bölgesinde, Erbil'de olan kardeşlerimize, soydaşlarımıza da seslendik. 11 Kasım'da sandık başına geçsinler, oylarını kullansınlar. Türkmen oyu milli bir oydur. Milli varlığı anlamına gelir.
Türkiye'nin Erbil Başkonsolosu Erman Topçu ise anma programını düzenleyenlere teşekkür etti.
Atatürk tabii ki sadece Türkiye'nin değil, büyük Türk dünyasının da lideri. Bu önemli, bu tarihe geçmiş, yani hem savaşta, hem siyasette, hem toplumsal hayatta büyük devrimler yapmış bu büyük dünya tarihinin en büyük kahramanlarından bir tanesini Erbil'de soydaşlarımızla anmak bizim için çok kıymetli. Bunun için Sayın Bakan'a ve mesai arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum.
Topçu, Türkmenlerin bölgedeki demokratik temsilinin güçlenmesi açısından seçime katılmanın önemine vurgu yaptı.
Seçimin Irak için, Irak'ın istikrarı, huzuru, refahı, demokrasisi için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Buradan her vesileyle olduğu gibi Türkmen soydaşlarımıza Erbil'den kimlik mücadelesi artık sandıkta verildiği için yarın sandığa yoğun bir şekilde giderek milli iradeyi, demokratik iradeyi sandığa yansıtmaları yönünde çağrıda bulunmak istiyorum. En başta Türkmen milleti olmak üzere, Irak Türkleri olmak üzere bütün Irak için, bütün Türk dünyası için hayırlara vesile olmasını diliyorum seçimlerin.